Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Erkan Meriç'ten özel videolarla yine sizlerle beraber spor yapmayı çok seven yakışıklı oyuncumuzun spor yaparken bahçesinden paylaştığı özel görüntüleri sizlerle paylaşıyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'in yeni videolarını, yeni görüntülerini izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam edin. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.